Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ıssız bir adada 50 gün geçirmeye çalışacağız Hardcore modda. Ada gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi hemen topraklarım, ağaçlarımızı kıralım. Bayağı da bir ağacımız var aslında. Yeterli derecede. Burada şey var. Galiba denizin altındaki o şeyin adını unuttum şu an. Hemen odunları kıralım. Kendimize bir crafting yapalım. Kazma yapalım. Taşlar toplayıp baltaya geçeriz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımızın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. Şöyle. Hemen bir kazma yapalım. Şöyle direkt aşağı doğru. Burası da biraz yukarıda, taş altta olabilir bir tık. Tamam, bulduk. Şöyle toplayalım. Şimdi direkt hiç yukarı çıkıp tekrar inmeyelim. Direkt tahta kazmayla toplayalım gelmişken. Yorumlar kısmına önerilerinizi ya da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Burada demir var. Bir hemen taş kazma yapalım. Şuradan şöyle balta da yapalım. Evet. Kaç tane var? Bir tane var galiba. Hiç çevresinde varmış burada. Güzel. Bura aşağıda kum taşı var. İki tane var. Şimdilik zaten bir şey yapmayacağız. Yeterli. Ağaçları kıralım şu an. Bunlardan fidanlar düşecek. Fidanlar önemli. Sınırlı sayıda ağacımız var çünkü.
Hiç fidan düşmemiş. Neyse, düşer herhalde. Bir de bunları kırıp da tohum çıkarmaya çalışacağız. Çünkü yiyecek kaynağımız yok yani şu anda. Fidan düşmüş. Hemen şöyle şuraya ekelim, büyür o. Bayağı da odun çıktı aslında, güzel. Fidan da geldi yine. Çok iyi. Bunları ekelim yine. Aslında burayı kıracağız, bu toprağı biraz aşağı indiririz. Deniz seviyesine doğru. Baltamız da kırılacak birazdan. Azaldı canı. Şuradan şöyle geçelim. Evet, son. Bundan sonra iki ağaç kaldı. Arkadaşlar muhtemelen video uzun olacak ama videoyu güzel bir şekilde, eğlenceli olacak şekilde kısaltmaya çalışacağım. Çok kısaltırsam anlamsız olacaktır muhtemelen video. Ondan elimden geldiğince iyi bir şekilde yapmaya çalışacağım. Aa, baltamız kırıldı. Hemen bir tane daha yapalım. Evet, tüm ağaçları şu anda kırdık. 1,5 stack kütük çıktı neredeyse. Fidanları alalım. Güzel fidanlar, bayağı da fidan çıktı. Elmalarla aslında yemeği sağlayabiliriz ama onlar da çok az geliyor hani. 3 tane var şu anda. Evet. Bir tane kürek yapalım kendimize şuradan. Burayı kırmaya başlayalım. Başlamadan önce şöyle bir bunları toplayalım. Belki tohum çıkar. Güzel çıktı bir tane. Bakalım. Buralarda yok galiba.
Evet, buralarda yok. Şurada var. Bakalım, çıkmadı bundan da. Bir tane çıktı galiba tek. Heh, bura. İki tane. Tamam. Ya iki tane de yeterli sonuçta. Artacak bu ilerleyen zamanlarda. Şöyle hemen kırmaya başlayalım. Burayı biraz alçaltalım. Bir tane kürek de yetmeyecek. Birkaç tane yapmamız gerekecek. Yavaştan akşam da olmaya başladı. Ama koyun falan yok. Yatak yapabilmemiz için anca ileride örümceklerden ip toplayıp ipleri yün yapacağız. Yünlerle de kendimize yatak yapabileceğiz. Bu fidanları da boşuna ekmiş olduk. Kırıyoruz çünkü. Kırınca aşağıya ekeriz. Evet, kırıldı ilk kürek. Bir iki tane, hatta üç tane yapalım biz. Şurada elma var. Devam. Bu bölümde biraz maden yapıp da kendimize güzel bir ev yapmayı hedefliyorum. Bakalım nasıl ilerleyecek. İkinci kürek de kırıldı şu anda. Evet, acıktık da şu an koşamıyoruz. Zaten koşmamızı gerektirecek bir şey yok. Elmalarımız var şu an yiyecek olarak tek. Kendimize bir adını unuttum şu anda. Tohumları ekmemiz gerekiyor yani. Oradan ekmek yapıp da yemeği kolay bir şekilde sağlayacağız. Evet, taşa gelmeye başladık yavaştan. Bu kırdığım yerleri genel olarak keseceğim arkadaşlar. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum hani. Toprağı kırıyorum tek. Burayı kırdıktan sonra hemen bir madene gireceğiz. Madende kendimize demir, elmas da bulabiliriz. Belki bulacağız. Elmas bulursak, hatta lav da varsa obsidyen toplayıp bir portal yaparız. Elmas bulabilirsek yani güzel olur. Kazıyorken burada kömür buldum arkadaşlar. Bayağı da var gibi hani yine.
Yukarıda da kum varmış. Evet, 16 tane kömür çıktı. Ben kazmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burada yine kömür buldum. Galiba 4 tane var, altında yok herhalde. Yokmuş. 20 tane kömürümüz oldu. Bayağı da az kaldı kıracağım yer. Ben burayı kıracağım. Sonrasında madene girelim bir. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kırdım. Zemin seviyesiyle aynı seviyeye getirdim. Bu zemin seviyesi olan yeri de evi yaparken veya başka bir zaman toprağa dönüştürürüz. Şimdi madene inmeyi planlıyorum. Ondan önce fidan ve tohumları ekelim bir. Hemen buradan şunları alalım bir. Şöyle. Toprak da alalım biraz. Evet, bir çapa yapalım. Çapa. Tamamdır. Şimdi bu ikisini böyle bu köşeye ekelim şimdilik. Fidanları da böyle rastgele ekeceğim şu an buraya. Şöyle. Şuraya da ekelim. Burada da olsun. Şuralara da ekelim böyle bir. Evet, böyle. En azından odunumuz olur fazlasıyla. Yeter ya bu kadar. Tamam, şimdi kazma yapalım bir tane daha böyle şöyle. Yanımıza biraz odun alalım. Taş şöyle. Bir stek taş alalım yanımıza. Elma aslında acıkacağız orada. Neyse, bu kadarlık yeter şimdi bence. Şuradan aşağıya doğru kazacağım. Hani çıkmayabilir de belki. Şöyle şu çakılın olduğu yerden başlayalım. Belki maden bulamayabiliriz ama kazarken önümüze çıkabilir belki.
Aşağı doğru o zaman ben kazıyım. Bir şey bulduğumda da kayda devam ederim. Bir şey bulmadım ama bir meşale yapayım. Çünkü aşağısı karanlık. Ağaç da büyümüş. Şöyle. Bu kadar yeterli olur herhalde. O. Kömürler de, kömürü bırakacaktım aslında da kömürler de kalsın yanımızda. Şöyle. Devam ama toprak geldi buraya. Olsun. Devam edelim. Burada bakır var ama almaya gerek yok. Hani yolun üzerindekileri kırıyorum şu an tek. Yukarı aslında biraz indik ama yüksek bir seviyedeydik. Ondan bayağı bir aşağıya inmemiz gerekecek. Arkadaşlar bu şekilde kazarak çok uzun sürecek gibi geldi. Ondan dolayı bu şekilde ikili ikili aşağı kazacağım. Hani daha mantıklı olacak bu şekilde. Kazmamız da kırıldı, hemen yeni bir tane yapalım. İki tane yapalım hatta. Şöyle. Ya bu şekilde kazarsak hem lav çıkarsa düşmeyiz, hem de daha hızlı kazıyoruz. Ondan daha iyi. Aa, demir var. Kaç tane geldi? Bakalım. Güzel. 6 tane var şu an demir. Buradan çıkarken de blok koyarak yukarı çıkarız. Şeyde kayrak taşıydı galiba. Evet. Kayrak taşına geldik. Yandan kazsak orası taş aslında. Oradan daha hızlı olabilir. Orası da kayrak taşıymış yine. Şuradan şöyle. Artık full kayrak. Bura iskelet var. Bir kalkan yapsak aslında iyi olabilir. Crafting nerede? Crafting'i şöyle koyalım. Tamam. Demir, ay, demir şöyle. Kömür tamamdır. Kalkan yapalım bir tane pişince hemen.
Bir tane de kılıç yapalım. Gerekli. Yani baltayla da vurulabilir ama kılıç yapalım biz yine de. Şöyle. Bir tane daha pişsin. Bunların hepsinin pişmesini bekleyeyim şimdi ben. Sonrasında bir tane de kılıç yapalım. Evet arkadaşlar, pişti hepsi. Çubuk var mı? Yok. Şöyle. Tamamdır. O zaman aşağı geçelim. Hardcore moddayız bir de. Aa, kılıç. Tam bunlar birbirlerini öldürsünler bir. Bu şekilde daha rahat olacak. Ama bir sürü mob var şu an burada. Nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Şöyle keseceğim bunu. Diğerlerini de buraya getirmeye çalışacağım. Buradan rahat keseriz. Yemeğimiz yok. Elmalar vardı, bırakmışım galiba onları. Bayağı bir zombi var orada. Slime var. Zombi köylü de gördüm demin ama iskelet de var orada. Ya pek mantıklı değil şu an oraya gitmek. Yukarı çıkıp aslında ben bir hemen şey alayım. Elmaları alayım. Evet arkadaşlar, yukarı geldim. Şimdi şu elmaları alalım. Şu demiri, aslında demir yanımızda kalsın. Bir tane kova yapsak iyi olur. Şuradan da su alalım hemen. Elmalar burada bitecek aslında şu an. Buğdaylar büyüdü mü acaba? Onlar da büyümemişler tam. Buradan bunları kırıp aslında elma çıkartmaya çalışsam iyi olacak. Arkadaşlar şu an onunla uğraşmayacağım. Aşağı gidiyorum hemen. Suyla rahat bir şekilde hem ineriz aşağıya. Suyu koyarız. Yani aşağı yine blok kırarak değil, blok kırmadan inebiliriz hem. Şöyle bıraktım.
Tamamdır. Allah, direkt de oraya inmişiz. Hemen kılıç elimde. Şöyle, Allah vuramadık. Ok atmıyor. Atsın. Tamam. Tamam, kestik. Şurası zombi var. Tamam. Bakıyorum şöyle bir. Gidiyor gibi burası da. Şöyle şurayı bir kıralım bakalım. Demiri alalım. Şurayı şöyle kapayalım bir. Tamam. Demir burada da var. Güzel. O arkada creeper patladı herhalde. Canımız az. Oyunun sesleri kapalı, ondan dolayı duymadım. Sağ aşağıda yazmıştır ama fark etmedim, o sırada oraya bakmadım. Şu demirleri alalım buradan. Baltayla kırıyorum. Şöyle. Evet, geldi buradan da güzel bir demir. 11 tane oldu şu an. Meşale koyalım bir. Başka burada bir mob yok herhalde. Başka bir şey de yok gibi duruyor. Bu lapis var. Lapis taş kazmayla alınıyor muydu? Alınıyormuş, alalım. Tamam. Zombiden çürük et düşseydi onu yiyebilirdik. Ama düşmedi. Şu meşaleyi alalım. Buradan geri gidelim. Oh. Boğuk buradaymış.
Çürük et düştü. İyi, şöyle ilerleyelim. Tamam. Bir tane daha olsa iyi olacaktı. Burası bakalım nereye çıkıyor. Demir var. Mob var mı acaba? Mob yok, güzel. Demirleri alalım. Meşale koyalım şuraya. Evet. Güzel yani demir bulduk. Elmas bulamasak da. Elması da sonraki bölümlerde buluruz. 26 tane oldu. Güzel, başka bir şey yok burada herhalde. Allah. Öleceğiz, öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar evet. Yani yine öldüm. Önceki hardcore serisinde de ikinci bölümde ölmüştüm. Bu sefer direkt ilk bölümde öldüm. Olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da düşünce ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.